Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Çeksene.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizinle birlikteyiz. Neredeyiz değerli dostlarım? Bugün İzmir Bayındır Hasköy'deyiz. Ee, Mehmet Ali abimizin işletmesindeyiz. Mehmet Ali abimiz genelde damızlık yapmasa da damızlığa gelebilecek A kalite diyebileceğimiz hayvan alıp satıyor. Ee, bugün de A kalite Saanen keçileri mevcut arkadaşlar. Elimizde genelde ağırlıklı olarak koyun bakıyordu, alıp satıyordu ama bugün demek ki nasip keçiliymiş abi.
Keçiydi. Evet, evet abi.
Abi şimdi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli günler olsun.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Sağ olasın, sağ olasın abi. Hoş.
Mehmet Ali abi şimdi ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz? Tam anlamıyla nasıl yapıyorsunuz? Al sat mı, damızlık mı?
Vallahi abi ilk e, üç dört sene e, bir çobanlığını yaptık yani bir emek verdik.
Evet.
Ondan sonra alver yaptık yani yavaş yavaş. Aşağı yukarı iki bin dokuzdan beri bu işin içindeyiz. Yani şey yap.
iki bin dokuzdan beri bu işi yapıyorsun.
Tabii iki bin dokuz içinden beri
Ama ağırlıklı olarak şey yapıyorsun herhalde.
koyun alıp satıyorum abi.
Koyun alıp satıyorsun.
Evet.
Damızlığa gelebilecek hayvan alıp satıyordun.
Tabii kalite neredeyse biz onu bulup getiriyoruz.
Evet.
Müşterilerimize mümkün olduğu kadar sunuyoruz yani.
Evet. Burası şey dedik abi, Bayındır Hasköy.
Bayındır Hasköy abi.
Şimdi Hasköy deyince abi herkesin aklına tarım geliyor. Yani hayvancılık neredeyse yok.
Evet.
Ama Hasköy'e geldiğimizde abi neredeyse her damda, her evde, her evin avlusunda birkaç koyun, birkaç keçi var abi.
Evet. Var iyi kötü var var evet, evet.
Yani demek ki halen o işten vazgeçmiş değiller.
Vallahi ben Ceyhan abi şimdi sizin aracılığınızla da şey yapıyoruz. Ee, genelde benim işim bu yani. Hani ben tarımdan ilgileniyorum. Benim geçimimdir. Ne bileyim hani şeydir hep bu küçükbaş hayvanlarla geçimimi sağlıyorum yani şimdiye kadar.
Evet. Allah şükürler olsun.
Evet, çok şükür yani.
Allah şükürler olsun. Abi şimdi ee, şöyle baktığımızda keçilerimiz gerçekten kalite keçiler.
Evet.
Şimdi bu keçilerimiz nereden geldi?
Keçilerimiz abi e, şeyden e, Manisa Soma'dan geldi abi.
Onu bir öğrenebilir miyiz abi? Manisa Soma'dan.
Evet. Bu keçiler aşağı yukarı bir e, işletmede bir elli tane falan vardı. elli tanenin içinde en güzelini yirmi tanesini seçtim ve getirdim abi.
Evet. Getirdim.
Evet.
E, bunlar arkadaşlar e, büyük ihtimal şeyden geldi. Çanakkale tarafından geldi.
Adamın işletmesi oradaydı yani.
Evet.
Şimdi Çanakkale'den mi geldi? Yani genelde zaten bu ırklar Çanakkale tarafındadır abi.
Çanakkale'den geliyor bunlar.
Evet, evet.
Çanakkale tarafından geliyor. Şimdi bizim İzmir'de birkaç çiftlik var. Şöyle baktığımda o çiftliklere ait değil bunlar abi.
Evet.
E, demek ki Çanakkale'den gelmiş bunlar da.
Evet.
Şimdi abi Hayvanlarımız ağır gebe.
Evet.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi abi. Yani örnek veriyorum, bugün yarın doğuracak hayvan da var. on beş gün sonra doğuracak hayvan da var.
Evet.
Ama yirmi gün sonra doğuracak hayvan yok sanki işlerinde.
Yani yok. Evet.
Yani on beş gün içerisinde doğum başlar ve biter gibi.
Evet. Evet. Allah nasip ederse. Evet. Evet. Hepsi zaten birbirine yakın abi. Yani Allah nasip ederse bu ayın e, sonuna kadar hemen hemen biter yani.
Başlar ve biter.
Aynen.
Abi bunların ikizlik oranını hiç e, gerçeği tartışmaya gerek yok da bunlar genelde ikiz, üç yüz, yani üç yüz, üç yüz yapan teki kapatıyor.
Yapıyor zaten. Bunu bilen biliyor.
Genelde bire iki diyebiliriz.
Evet. Evet.
Ve süt e, miktarda arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bu keçilerde tabii iyi bakıldığı takdirde bütün verimler bakıma dayalıdır abi.
Tabii. Tabii canım.
Kara keçisi de, Saanen'i de, Maltız'ı da, Halep'i de, koyunu da abi.
Evet. Evet.
Bakıma dayalı verim değişir. Şimdi örnek veriyorum, bugün e, bir alıcı çıkar götürür, sizin gibi bakamaz, bakmaz.
Aynen.
Bu sefer buradayken örnek veriyorum üç litre, dört litre süt veren hayvan iki litreye düşecek.
E, tabii verimi düşer abi. Aynen. Aynen.
O hayvanın suçu değildir arkadaşlar.
Evet, o işletmenin suçudur abi.
Hayvanı suçlamayalım. Evet.
Evet, İşletme sahibi.
Şimdi abi şu var, gerçekten e, bölgemizde ben şuna gerçekten üzülüyorum. Şimdi örnek veriyorum, bölgemizde gerçekten Türkiye genelinde özellikle bizim bölgede oldukça güzel ırklar ve güzel verime sahip olan hayvanlarımız var küçükbaş olarak.
Hayvanlarımız var. Evet.
Ama kimisi bakamıyor abi. Vay efendim şu hayvanı övüyordunuz da vermedi süt.
Aynen. Aynen.
Ya şimdi biz Saanen'i şu şekilde diyoruz. Genelde şimdi bazı arkadaşlar diyebilir. Ya sen bu sefer de Saanen reklamı yapıyorsun. Şimdi her hayvanın bir amacı vardır. Örnek diyorum, bugün mandıraya süt dökeceksen abi niye Saanen değil de şey olsun, Halep olsun.
Evet, evet. Evet ya da mantı da olsun.
Sana süt yağı lazım değil, kuru madde oranı lazım değil. Sana süt lazım.
Aynen.
Yani bu nedir?
Yani.
Örnek diyorum, bugün mandıraya süt döktüğümüzde büyükbaş düşünecek olursak e, Holstein de aynıdır.
Evet.
Simental de aynıdır.
Aynen.
Yani evet abi, şimdi küçük başa geçelim.
Aynen.
Yani büyük başta sadece örnek gösterdik abi. Bugün örnek diyorum e, bunun verdiği sütü Halep vermez, Maltız vermez, diğer keçi ırkları vermez.
Evet, evet. Evet.
E tabii ki örnek diyorum hem çok olacak hem de yağ oranı, e, kuru madde oranı yüksek olacak diye bir şey yok.
Tabii tabii. Yüksek olacak diye bir şey yok. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Diğer ırklar iki buçuk litre süt ver, verirken bunlar dört beş litre süt verebiliyor abi.
dört kilo. Evet, evet, evet.
Yani burada yirmi adet keçimiz vardı.
yirmi adet abi. Toplu olarak eee on altı diyoruz da ufak bir pazarlığı var keçi başına. İyi kötü gelen adama yardımcı oluruz abi.
Evet. Şimdi abi örnek diyorum, e, bu keçiler için seni örnek diyorum. Kars'tan da arayan olacaktır.
Evet.
İzmir'den de arayan olacaktır.
Evet, evet.
Şimdi abi bizim tane satışımız var mıdır?
Tane satışımız yok abi ya. Toplu toplu olarak evet.
Tane satışı yok. Toplu olmuş olacaktır. Yani e, mini bir sürü yapacak olan arkadaşlar, isteyen arkadaşlar bize ulaşır.
Evet. Evet, evet.
Bu sürümüze sahip olur diyoruz.
Evet. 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 Tane satışımız yok yani.
Ve peki şunu da söyleyeyim abi ben sana da şimdi yine arkadaşları duyar gibiyim.
Buyur abi.
Diyorlar ki mesela bu keçiyi aldık. Tekesini nerede bulacağız? Yani içine bir teke katılırsa daha hoş olmaz mı abi?
Tekesi her yerde bulunur. Her, genelde e, bu işletmelerde teke çok bulunur. Teke olarak yani satarlar.
Evet.
E, Dişisini satmazlar bu Sahnen'de.
Evet.
Genelde bulunur yani her işletmede hangisine gitseler bulurlar yani.
Evet.
Evet.
Ondan şöyle diyelim. E, o konuda da ben sizlere yardımcı olurum arkadaşlar.
Yine yardımcı oluruz, yine araştırırız, şey yaparız.
Çünkü e, bir otuz yirmi keçi alamayız. Ama bir tekeyle bu ırkı yükseltebiliriz. Verimi yükseltebiliriz. Teke çok önemli abi.
Evet, evet, evet.
Keçi de teke, koyunda koç. Yani bunlar çok önemli olan şeyler.
Ya her işletmesinde hemen hemen sanemlerin bulunur. Teke olarak bulunur.
Sahnenler bunları kesinlikle ona.
Evet. Ee, dişilerini genelde satmıyorlar abi damızlık için.
Evet.
Ama tekeleri genelde bulunuyor yani. Hemen hemen her işletmede bulunuyor yani.
Bunlar abi şey olarak geçiyor herhalde. Hollanda mıydı, Fransa mıydı? Bunlar Fransız herhalde. Çünkü işlerinde Alpin kanı yüksek olan e, sanenler Fransız saneni olmuş oluyor.
Vallahi biraz evet. Evet. Evet, evet, evet.
İçinde de Alpin kanı yüksek.
Var aynen.
Yani o da bizim işimize gelmiş oluyor. Hem dayanıklı oluyor hem de e, süt ve oran yüksek olmuş oluyor.
Evet. Aynen öyle. Oranı yüksek oluyor. Evet.
Yani verimli bir hayvan olmuş oluyor.
Evet abi.
Abi başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi kalite burada abi. Yani gelen arkadaşlarımıza yardımcı ederiz.
Kalite burada, adres belli. İbrahim abi, şimdi Hasköy'e gelmişken senin yanına gelmemek olmaz.
Buyur. Olmaz.
Şimdi abi tahmin ediyordum böyle malın olacağını. Sen de abi maşallah. Bunlar kaç aylık abi?
Bunlar on beş aylık.
on beş aylık. Maşallah kurbanda ikilik olacak neredeyse bunlar. yirmi, yirmi aylık olacak.
Ya hemen hemen işte on sekizden yirmi aylık.
yirmi aylık olmuş olacak. Abi şimdi sen bunları kurbana kadar besleyeceksin böyle.
Evet. Besleyeceğim kurbana kadar.
İçeriden besleyeceksin abi.
İçeride, içeride. Gidiyorum, gez, gezdiriyorum, geliyorum.
Hiç götmek yok sende.
He?
Götmüyorsun sen bunları.
Gütmüyorum, gütmüyorum. He, gidiyorum bunları.
Maşallah abi ya. Kaç adet var dayı bunlar?
Bunlar kırk.
kırk.
kırk adet.
İbrahim abi sen e, genelde böyle işte iri büyük hayvan seçiyorsun.
Büyük hayvan.
Irk fark etmiyor.
Büyük, büyük. Tabii.
Abi genelde hangi ırk daha çok büyüyor?
Ee, bu, bu ırk büyüyor.
Bu ırktayken eşme ve eşme melezi, sakız, yerli.
Eşme, eşme bir de yerli. Yerli hayvan.
Yerli dediğimiz sakız ve sakız melezleri değil mi abi?
Sakız yerli yani bunlar bak yerli hayvan bunlar.
Evet maşallah bu yine bir eşme melezi, kıvırcık yerli.
Maşallah ha. Eşme yerli, yerli var, kıvırcık var.
Abi peki müşterimiz hangi ırkı tercih ediyor? Et kalitesi olarak.
En fazla kıvırcığı bu sakıza.
Sakız en fazla.
Sakızı da çok satıyoruz.
Sakızı çok satıyorsun.
Çok satıyorum sakız. Çok satı, sakız satıyor.
Maşallah abi.
He.
Abi bunlar tahmin kaça gider kurbanda?
Ya o piyasaya gel Ramazan'da belli olur.
Ramazan'da belli olur.
Ramazan'da belli olur.
Şimdi e, şu var. E, bu etle metle alakalı değil. Bu alım gücüyle alakalı.
Tabii.
Bir de hayvanın şey var.
Tabii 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 tabii.
Şimdi bugün bu, bu ayardaki hayvanlar abi kaç para istiyorlar?
Ya bunlar
Bugün için konuşuyorum. Yani on yedi, on yedi buçuk, on sekiz isteniyor.
on yedi, on sekiz, on dokuz işte o arada isteniyor.
İsteniyor. Evet. Yani kurbana ne olacak? O da Ramazan'dan sonra belli olur.
Ramazan'dan sonra, Ramazan'dan sonra yonca Hiç kesmiyoruz. Yonca devamlı veriyor.
Yonca veriyorsun.
Yonca tabii. Yonca devamlı.
Evet.
Yonca, arpa, ezme. Ezme veriyoruz.
Abi sen hayvanlar cam gibi.
Ha, ya baksın gel buraya.
Yani hiçbir eksiği yok. Yani bunlar bunlarda tüy çekme yok arkadaşlar.
Tabii yok. Yok hiçbir.
Birbirini tüy çekmiyor.
Ha, kırpılacak şimdi bunlar.
Sen bu işin ustası ustasısın abi ya.
Ha. E, tabii, tabii canım. Bunlar şimdi kırk kez bunlara. Allah nasip ederse tamam.
Sen vitamin, mineral ne varsa veriyorsun herhalde.
Vitamin vermiyorum.
Vermiyor vitamin. Şey e, ne veriyorsun abi şu, şey olarak?
Vermiyorum vitamin. Tuz vermiyorum. Şimdi bir yalım tuz alacağız yeni. Yaş oluyor hatları ya.
Evet.
Biz bunlara yonca. Akşam sabah yonca.
Protein.
Yağ çıkmıyor.
Protein veriyorsun onlara.
Tabii, tabii yağ.
Protein veriyorsun.
Şey, yonca çok veriyorum. Garambo aldım bugün bir araba. Garambo getireceğim şimdi. Garambo da veriyorum bunlara.
Şunlar da koyunların abi herhalde.
Koyunlar bunlar.
Bunlar satılacak herhalde şimdi.
Ha bunlar satılacak.
Bunlar kurbana beklemez.
Yok yok bunlar satılacak. Altı koyun, on kuzu, kıvırcık.
Altı koyun, on kuzu.
On kuzu.
Abi bir de Romanov'u bulmuşsun ya.
Romanovlar ek, ha, Romanov doğurdu bak, yeni doğurdu.
İki mi yaptı?
İki yaptı.
Abi, İri bir Romanov ha.
Gayet iyi, güzel, çok.
Şimdi kırma diyeceğiz. Kırma da değil o.
Kırma değil o.
Kırma da değil ama iri bir Romanov.
İri, iki tane kuzusu var.
Kuzular kırma tabii arkadaşlar.
Kırma, kırma kuzular kırma.
Onları bir söyleyelim.
Koçtan öyle.
Evet.
Kuzuları kırma.
Evet İbrahim abi.
Ha, bak kıvırcık koyunumuza pazarını getireceğim bunlara.
Vallahi Hasköy'e. Evet.
Altı koyun, on kuzu. Üç, üç ekiz var, çift var, iki tane. Bunları o çalık. Ot, ha.
Hasköy'e gelmişken dedik bir seni de çekelim.
Çek, çek ettin yedi, etmiyor.
Evet, teşekkür ettim.
Hadi hadi. Hadi.
Abi var mı bir isteğin, arzun, eklemek istediğin bir şey?
Sağ ol, sağ ol, hadi ayakların sağlık.
Peki abi şunu söyleyeyim bir şimdi konuya girmişken.
Buyur.
Bugün senin gibi kurbanlık beslemek isteyen arkadaşlarımız varsa, abilerimiz varsa ne yapmalı ya nasıl başlamalı?
Nasıl varsa biz bunları seçme alıyoruz.
Evet.
Seçme. Yani kaliteye en iyi kuzu seçme alıyoruz biz. Büyük hayvan.
Yani bugün mal almaya giderken mesela pazara şuraya giderken yani biz orada paradan ziyade hangi malı daha fazla satabiliriz?
Mal almaya gittiğimiz zaman seçiyoruz. O tabii. Daha fazla tabii.
Yani hangi mal satılır?
Sallı. Sallı.
Evet.
Bu kuzulardan doksan kilo geliyor bunlar şimdi. doksan kilo gelen çok.
doksan kilo geliyor.
doksan kilo geliyor bu hayvanlar. Yani
Abi sen bunları kurbanda yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli yaparsın.
yani yüz yirmi kesin olur.
Kesin.
Kıvırcık hayvan bunlar. Bunlar kıvırcık. Yağ olmaz bunlarda. Bunlarda fazla yağ yok. Geçen sene hiç çıkartımız gelmedi. Bu
Bir de ya beslemeye göre değişiyor abi ya.
değişiyor da yoncayı kesmiyoruz ama devamlı yonca veriyoruz.
Tam yonca veriyor.
Arpa. Arpayı devamlı. İki öğün arpa günde. Devamlı veriyor.
Maşallah. Yani gideceğiz mal alırken çok da mesela ucuza kaçmayacağız.
Ba tabii. Tabii.
Bize para kazandırabilecek mal alacağız.
E, tabii.
Sallı olacak, sağlıklı olacak.
Sallı olacak. Sallı. Sallı.
Bir de yakışıklı olacak.
Tabii. Yakışık olacak yani. Mal öyle işte.
Yakışıklı olacak ki ben kurbanda satılmak istiyorum, satılacağım demeli mal.
Yok. Tabii. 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 Ramazan'da satışlarımız başlayacak. Ayır bir gel ayırıyor.
Ramazan'da başlamış olacak.
Ayırıyorlar zaten. Ramazan'da.
Yılda kaç kurbanlık satıyorsun abi her bir kurbanda?
Her kurbanda yani yüz tane satıyorum.
yüz adet satıyorsun.
Ha, zaten müşterim var benim ya.
Çadıra gidiyorsun.
Çadır'a gidiyorum Torbalı'ya.
Torbalı kurban pazarına çadır kuruyor abimiz.
Çadırda benim zaten müşterim var orada hazır.
Evet.
Her sene benden alıyorlar.
Bu yılda bekliyorlar herhalde seni.
Ha, bu tabii tabii. Ergenler.
Abi teşekkür ettik.
Hadi, hadi sen.
Allah razı olsun. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal.
Hadi sen de.